Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi daha öncesinde biz Zeta Chain'i tanıtmıştık. Burada da bir tane N F T var arkadaşlar. Bu N F T'yi de alalım. Yani işimize yarayabilir. Bu N F T'yi alacağız arkadaşlar. Normalde video çekme aklım yoktu. Yani doğrusunu söyleyeyim. Ee, Telegram grubumuzda ve YouTube'da toplulukta paylaşacaktım. Ama kafanız karışır diyerekten videoya başlıyorum arkadaşlar. Evet, N F T'mizin üstüne tıklandı. N F T'nin üstüne tıkladığımızda otuz yedi bin kişinin mint ettiğini görebiliriz. Bakın bu üçü bende onaylı gözüküyor. Sizde de onaylı gözüküyor. Verify ettiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi quiz'den yüz bir skor yapamadın diyor arkadaşlar. Yani ben böyle çevirdim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi guild görevlerimiz de var. Öncelikle guild'e şöyle giriş yapacağız. Connect Wallet diyelim. MetaMask'ımızı seçelim ve işlem yaptığımız cüzdana giriş yapalım. Hesabımı bağladım. Verify Account dedim. Doğrulamamı istiyor. İmza vereceğim buradan. Aşağı indim. İmzala dedim. Ve Discord bağlantısı istiyor. Connect dedim. Discord'uma bağlanacağım. Aşağı indim ve yetkilendir dedim. Discord'da bağlandı arkadaşlar. Buranın onaylanmasını bekliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi evet, bu işlemlerimizi de tamamladık. Yani tamamlanmış olarak gözüküyor. Sadece bu tamamlanmamış olarak gözüküyor. Burası da on iki saat sonra tamamlandı olarak gözükecek. Şöyle videomuzu da kapatalım. Şimdi burada quiz cevaplarımızı gireceğiz arkadaşlar. Öncelikle cüzdan adresimiz Galxe'deki ile aynı olacak. MetaMask'ıma bir kere tıkladım. Buraya tıkladım arkadaşlar. Şöyle yapıştırdım. Evet. Bu seçeneği seçtim arkadaşlar. Omnichain. Evet. Omnichain merkeziyetsiz uygulama. Bunu seçtim arkadaşlar. Erişim ve yönetim diyor arkadaşlar burada da. Şu seçenek. Hepsi. Bitcoin. Buradan B şıkkını seçeceğiz. Hepsini ve daha fazlasını seçeceğiz arkadaşlar. Gönder diyeceğiz şu şekilde. Doğruluğa bakın diyor. Doğruluğumuzu da kontrol edelim. Bir hata var mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir hata yok. Ardından N F T sitemize geliyoruz. Burası her on iki saatte bir güncelleniyor. Buradan verify yapacağız. on yedide güncellenmiş U T C saatinde yani on iki saat sonra arkadaşlar tekrardan yenilendiğinde buradan verify yapıp ödülümüzü yani Yani N F T'mizi claim edebileceğiz. Herhangi bir gelişme olursa ek duyuru geçeceğim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.